PandaGamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Minecraft nasıl yapılır adlı seriye başlıyoruz. Ve ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk bölümde otomatik kakao farmı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Hemen önce bir deneyelim. Devremiz hazır çünkü. Şuradan lever'ımızı açıyoruz ve deli gibi basıyoruz. Daha sonra durduruyoruz. Ne kadar çok basarsanız o kadar çok çıkacaktır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi az önce bir tane vardı. Şimdi ise 30 tane var. Hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Bu arada şuraya da düşmüş. Bunu da buradan alıp şuraya koyalım. Evet, malzemelerimize bakalım arkadaşlar. Evet, tuğla bloğu, tuğla merdiveni, piston, fırlatıcı, orman ağacı odunu, sandık, şalter, kızıltaş meşale, kızıltaş ve kemik tozuyla kakao çekirdekleri. Hemen yapımına geçelim. Evet, sağımıza geçtik. Buraya bir adet tuğla bloğumuzu koyuyoruz. İki tane kızıltaş meşalesini bu şekilde, bir tane de kızıltaş. Buraya bir fırlatıcı. Şuraya da bir fırlatıcı. Ve şu şekilde levyelerimizi koyuyoruz. Bir tanesini kapatalım. Daha sonra bu şekilde bakacak şekilde piston ve şu şekilde orman ağacı odunumuz. Daha sonra buraya böyle merdiven, buraya sandığımız ve son olarak da buraya kemik tozlarını yerleştireceğiz. Bir saniye. Şuraya da şöyle alabilirsem. Evet, bu şekilde yerleştirdik. Ve arkadaşlar şimdi malzemelerimizi buraya koyalım. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey kakao çekirdekleri. Gördüğünüz gibi elimde sadece bir adet var. Buralarda kemik tozları var. Hemen lever'ımızı açıyoruz. Ah. Deli gibi basıyoruz. Bunlar büyüyor. Mantığını anlamışsınızdır. Kemik tozu aniden büyüyor ve piston onları yukarıya itiyor. Ne kadar çok basarsanız o kadar çok çıkar. Şunları hemen toplayalım. Gördüğünüz gibi sadece bir tane vardı. Bir stack ve 10 tane daha ekstradan çıkmış oldu. Bunları da burada muhafaza edebilirsiniz. Ve işte bu kadar basit. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve o güzel yorumunuzu bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Agario Oynuyorum adlı seriyi de takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.